Uzman Data'dan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'da Akbank dolar bazlı grafiğinde 1 saatlik mumlarda bir strateji oluşturduk. O stratejiyi nasıl otomatik al-sat botuna, internetsiz bilgisayarsız çalışan bir uzman data otomatik al-sat botuna bağlayarak aracı kurumunuzla bağlamış bir şekilde otomatik olarak buradan gelen sinyalleri aracı kurumunuza göndermeyi göstereceğiz. Aynı zamanda RSI, ADX ve Kaufman Moving Average'ı birleştirdiğimiz bir stratejiyi sizlere göstereceğiz. Çok basit bir strateji, çok basit bir kullanımı var, kurulumu var. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Aynı sonuçları görebileceksiniz yani aynı ekranınızda aynı backtest sonuçlarını. Şimdi öncelikle Akbank dolar bazlı grafiğini açtım. Bu şekilde bir yazılımı var bildiğiniz gibi. Aksi takdirde alarm kuramıyoruz sağ üstten TL'yi dolara çevirdiğimizde. Hemen sonrasında zaten Ultimate Strateji ekliyoruz. Ultimate Strateji ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Açıklama kısmında bir ücretsiz linkimiz var. 5 saniye içerisinde bir kayıt yapıyorsunuz. TradingView hesabınızı veriyorsunuz ve yalnızca davetli erişim kısmına geliyor Ultimate Strateji olarak. Şimdi buradan eklediğinizde şu anda ayarlarına giriyorum. Hızlıca aşağı indiriyorum. Bir sürü indikatör var. Farklı farklı indikatörlerin al-sat sinyallerini birleştirebildiğiniz bir indikatör bu. Ultimate Strateji indikatörü. RSI'da RSI büyük oversold ve küçük overbought'u seçiyorum. 50'ye 50 seviyelerini koyuyorum. Yani 50'nin üstündeyken alsın, 50'nin altındayken satsın. Bu kadar. Bu basit basit bir şey. Sonrasında aşağılara iniyorum. Stochastic, Bollinger Band. Geçiyorum bunları. Ichimoku bulutu. Average Direction Index'i biliyorsunuz. Burada Direction Index'in pozitif değeri, yani oradaki pozitif çizgi negatif çizginin altına düştüğünde düşüş beklentisi olur. Onu da ekliyorum satış sinyallerine, yani long exit sinyallerini ekliyorum. Neydi? RSI 50'nin üzerindeyken alsın, 50'nin altındayken satsın ve aynı anda ADX'te de DI artı DI eksinin altına düşsün. Yani aynı anda iki tane sinyal bekliyorum satarken. Alırken bir sinyal, satarken iki sinyal. Biraz daha iniyorum aşağıya. Burada Kaufman Moving Average var. Üçüncü indikatörümüz. Bundan da bir sat sinyali bekliyorum. Kaufman Moving Average kırmızı olursa satsın. Toplamda 3 tane şey aynı anda sat dediği anda satacak, al dediği anda alacak. Bir de en altlarda bildiğiniz gibi bizim sık sık kullanmayı sevdiğimiz kademeli take profitimiz var. Çünkü her zaman kar etmeyebilir bir strateji fakat yükselebilir. Yani yükselir ama kapatmaz pozisyonu. Yanlış yerde kapatır. Biz her yükselişten kar almak isteriz. %3, 4, 5 ve 6 yükselişlerde %25'ini sürekli satıyoruz elimizdeki malın. Bu sayede bu ekranda gördüğünüz stratejiyi elde etmiş olduk. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şu anda stratejiyi görüyorsunuz. %286'lık bir net kazancı var stratejinin. Şöyle biraz yükseltelim. %286. Grafiği de gördüğünüz gibi grafikteki yeşil çizgi düzenli bir yükseliş eğrisinde. Fakat mavi çizgi, yani altut oranı, altutta ne kadar kazanırdık? Onun oranı aynı şekilde yükselmemiş. Yani yeşil daha iyi yükselmiş. 890 trade yapmış. Ne zamandan beri? 2020 10.
10. ayın 5'inden beri yaklaşık 3,5 yıl olmuş sanırsam. 3,5 yıl oluyor. Ve %72'lik bir karlılık var. Yani 100 trade'den 72'sini karlı kapatıyor. 1.72 kazanç katsayısı var. Gayet güzel. Ortalama her işlemde %2.58 kar ediyor. Performans özetine baktığımızda 2020'nin 10. ayında bu Akbank'ı alsaydınız, bugün satsaydınız dolar bazlı %82 kar ederdiniz. %82. Fakat o zamandan beri bu stratejiyi kullansaydınız %286 kar edecektiniz. Bu da sonuç olarak daha mantıklı bir hale geliyor. Şimdi siz bu stratejiyi otomatik al-sat aracı kurumunuzla bağlayarak otomatik al-sat yaptırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü al-sat sinyali geliyor. Buy, all exit, long TP1, TP2, TP3 bir sürü al-sat sinyali geliyor. Bunların hepsini aracı kurumunuza gönderip birebir taklit edebiliyorsunuz. Uzmandata bunu sunuyor. Çok basit bir kurulumu var. Her şey TradingView üzerinden devam ediyor. Alarmlara giriyorsunuz. Ultimate Strateji, yalnız sadece emirleri gerçekleştir. Şurayı temizliyorsunuz. Burada her şeyi, bakınız çok basit, size verdiğimiz özel bir metin var. Buraya yapıştırıyorsunuz orada yazan her şeyi. Buraya yapıştırdıktan sonra oluştur diyorsunuz. Otomatik olarak aracı kurumunuzla bağlanıyor ve otomatik al-sat yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir strateji çok basit olduğunu düşünüyoruz. Yani 3 tane indikatör var, 4 tane al-sat sinyali var. Gayet başarılı olduğunu ben düşünüyorum açıkçası. Bu stratejiyi de aynı şekilde siz de kullanabilirsiniz, entegre edebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Burada onlarca al-sat sinyali daha var. Alpha Trend, CCI, OTT, yeni eklenen indikatörler, Tilson T3, bir sürü indikatör var. Onlardan da al-sat sinyallerini birleştirebilirsiniz. Bu şekilde siz de kendi stratejinizi üretip onları o sinyallere, otomatik al-sat sinyallerine bağlayabilirsiniz. Ve burada aslında başka söyleyebileceğim bir şey yok, ekleyebileceğim bir şey yok. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bu video hem TradingView'da hem de YouTube'da aynı anda yayında olacak. Oralardan da bizleri takip ederseniz çok güzel destek sağlamış olursunuz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Aklınıza takılan şeyleri yorumlarda yazabilirsiniz. İkimiz oldukça hızlı bir şekilde cevap verecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.